Elazığ Palu Akdağ'a tırmanmak isteyen dağcı dostlarım öncelikle Palu ilçesine, oradan Beyhan köyüne istikametle Güllüce köyüne ulaşmaları gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şu anda ilerlemeye devam ediyoruz. Palu Akdağ 2620 metre dere boyunda. Evet, zirve karşıda. Yaklaşık bir saat sonra zirvede olacağız. Bu tarafta da yine bir zirvemiz var.
Tırmanışımız son süratle devam ediyor. Aşağıda görünen yer Destibotanyaylası. 2100 metredeki müthiş bir güzellikte yayla. Burada kamp kurulabilir.
Tüm dostlarıma merhaba. Bugün 19 Mayıs 2023 Cuma günü Elazığ ili Palu ilçesi Akdağlar'dayız. Burası Elazığ'ın en yüksek zirvesi. 2620 metreye doğru ilerliyoruz. Şu anda 2300'lerdeyiz. İlkbahar, henüz karlar erimemiş. Güzel bir coğrafya. İnşallah yukarıda tekrar birlikte olacağız.
Elazığ ilçesi Palu. Elazığ ili Palu ilçesi. Hemen arkasındaki yer.
Evet, herkese yeniden merhaba. Sonunda zirveye ulaştık. Burası 2620 metre. Elazığ'ın çatısı Palu Akdağ. Ben bu tırmanışı 19 Mayıs anısına yaptım.